İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Falan, koşmacalı falan.
Şöyle bir geçeyim. İbrahim Bey, Selim Hanım. Nasılsınız?
Ha, Selim Hanım dedi.
İbrahim Selim Hanım mı dedi?
Selin Hanım pardon işte.
Selim Hanım dedi. <laughs>
<laughs> Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Mekandan çıktınız galiba.
He.
Evet evet, arkadaşımızın daveti var biliyorsunuz zaten.
Evet.
Bilmiyormuşsunuz gibi davranmayın.
Haberimiz var. Biliyorum.
<laughs>
<laughs> Nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
Teşekkürler, iyiyiz.
İyiyiz, koşturuyoruz işte.
Yaz nasıl geçti sizin için? Güzel bir tatil vardı.
Çalıştık. Güzel bir tatil var.
Evet, minik minik bir tatil vardı.
<laughs> Minik.
Onda e, sağ olsun <laughs> magazinci arkadaşlarımız <laughs> çok güzel çektiler. Güzel, güzeldi ya. Çal- ama e, beyefendi çok çalıştığı için çok da tatil yapmadık. Buradan kendisine de laf sokuyorum biraz ama.
Yani zaman ayıramıyor musunuz Selin Hanım?
Hiç bana, bana hiç zaman ayırmıyor.
<laughs> Bak ya, ne yapıyorsun? <laughs>
Bana hiç zaman ayırmıyor. Sürekli çalışıyor. Neyse, iştir. Ekmek parası.
Evet.
Evet.
Geçtiğimiz haftada doğum günü vardı.
Evet, benim.
İbrahim Bey'in.
<laughs>
Evet.
Hediye ne
Ve
Aldık canım hediye.
alındı?
Şu ayıp söylenmez.
Paylaşma şansımız var mı acaba?
hediye mi? Aa, yok hayır.
Fiyatını da söyle.
<laughs> Yani söylerseniz biz memnun oluruz.
<laughs> Çok para ver. <laughs>
<laughs>
Ta tamam.
Ee, öyle yani hediye söylenmez herhalde.
<laughs> Tamam, ben utanmaya başladım bak.
He.
Peki e, bir proje var mı? Herhangi bir proje bu sezon için?
Yani var. Ne işte, Yeşilçam çıkıyor.
Evet.
İkinci sezonumuz. Yani en klasik cevap ama vallahi de öyle okuyoruz işte bir şeyler de yani şu an wow bunu yapayım dediğim bir şey yok daha.
Peki e, İbrahim Bey, size bir soru soracağım. Okan Bayülgen'in e, geçtiğimiz haftalarda bir açıklaması vardı.
Ne?
E, sosyal medya fenomenleri için e, onlar işte alt kesim gibi gördü.
Polemik şov.
İşte sosyal medyadan işte saçma salak insanlar gibisinden konuştu.
Aa, hı.
Evet, arkalarında. Siz de e, birçok konuk aldığınız için aralarında fenomenler de oluyor falan. E, siz nasıl değerlendiriyorsunuz açıklamayı?
Neyi?
Okan Bey'in açıklamasını.
Ya Okan abinin...
Fenomenleri yani daha mı böyle e, alt kesim olarak görüyorsunuz? Onlar işte para kazanmak için bunu yapıyorlar sadece falan gibi konuştu.
Yok, yani ben tabii ki öyle düşünmüyorum ama Okan abinin muhtemelen bununla ilgili eee, bir açıklaması vardır yani. Hani Okan abi genelde bir şey söyler ama hakaret etmek için söylemez. Galiba öyle anlaşıldı. Eee, zannediyorum onu tam olarak ne demek istediğini kendi söyleyecektir ama ben tabii ki hani ke- hem fenomen olan arkadaşlarımız var hem takip ettiğimiz insanlar var. Ben başka bir mecranın e, ünlüleri olduğunu düşünüyorum o insanların ve o da yepyeni bir mecra. İşte dijital dünya zaten bence dünya olarak emeklediğimiz bir e, dünya. Önümüzdeki on yılda göreceğiz tam olarak neye dönüşeceğini diye düşünüyorum. O yüzden ben öyle düşünmüyorum ama muhtemelen Okan abi de bu e, kastettiği zannedilen şeyi böyle söylememiştir diye tahmin ediyorum. Mutlaka bir açıklaması vardır onun.
Peki tekrardan ilişkiye döneceğim ama bir evlilik olur mu?
Ne gibi?
<laughs> Evlilik.
Ufukta evlilik var mı yani Selim abi? Onu soruyor Selim Bey.
Yani <laughs>
<laughs> Selim benim soruyorum kardeşim.
Pardon. İbrahim Bey pardon. <laughs> İbrahim Bey pardon, çok özür dilerim.
<laughs> Yani bilmiyoruz ki öyle şeyleri. Allah büyük, kısmetse olur. Neden olmasın?
Selin Hanım, size soralım.
Neyi?
Evliliğe bakış açınız nelerdir yani? Düşünüyor musunuz?
Alçı olduk ya. Bütün, bütün bir program oldu bu şu.
Ee, evlilik bilmem. Henüz.
Mesela Gonca Hanım'ın geçtiğimiz haftalarda sosyal medyada paylaştığı bir şey vardı. Ben yatağımı başkasıyla paylaşamam diye.
Kim?
Kim dediniz?
Gonca Vuslateri.
Ha, yani onun tercihi.
Ha.
Sizin de böyle bir şeyiniz olur mu? Yatağınızı paylaşamaz mısınız?
İbrahim yokken mi konuşsak bunu? <laughs>
Peki çok teşekkür ediyorum.
Biz
Biz teşekkür
İyi
teşekkür ederiz.
ederiz.
akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Kolaylar gelsin.
Ben rica ediyorum, fotoğraf alacağım.
Tabii. Ay gözüm yaşardı, Allah kahretsin.